Kimliğin?
Senin kimliğini bilmiyorum hayatım. Merhaba arkadaşlar. Biz balayına gidiyoruz ama apar topar oldu yani bugün yetişemedik.
Koşturuyoruz.
Yani biraz benim yüzümden.
Biraz da yani hep senin yüzünden aslında, evet.
Bu sefer benim yüzümden olsun.
Kendim üstüme alınacaksın biraz ama.
Yüzümde çıkan sivilceleri görüyor musunuz? <laughs> Ay devrildi bu gözüm.
Her şeyi. Bu fiş önemli mi? Hangisi benim ama?
Şimdi pasaport işlemlerimizi yapacağız.
Canım çantan senden büyük duruyor ama ya. <laughs>
Biraz öyle.
Şaka, dikkat et. Sağına soluna.
Evet, şimdi sekiz saatlik bir uçuşumuz olacak. Kapıya doğru ilerliyoruz.
Hazır mısın peki? sekiz saatlik bir uçuşa.
Hazırım. Bence otobüsten daha güzel yani. Uçakla gitmek.
Yani daha önce uzun bir yolculuk yaptın mı?
Yani en fazla bir buçuk saat gittik ama bence sekiz saatte
Ben dört saat gittim. Zaman yukarıda duruyor hayat. Gerçekten.
<laughs> ama yanında ben varım.
Ha, tabii o var. Hiç zaman geçmez. <laughs>
Evet, biz çıkış kapımızı bulduk. Şimdi biraz dolaşıyoruz. Çünkü yarım saat var kapımızın açılmasına. Merhaba.
Çirkin bir çorap.
<laughs> Bunu sen de hayal edemiyorum.
Gerçekten çok çirkin. Aa, ha, terlik.
Terlik. Ben terlik giyeceğim. Aa, ben yanıma almıştım.
Bu da kulaklık getiriyor benim. Neden şey
Bavulumda eksik olan tek şey. <laughs> Hi.
Ay.
Ne? Hayır, o şengeli. O farklı. Burada aşırı bir nem var. Yüzde seksen falan sanırım. Ama suyun rengi çok güzel. Aşık oldum. Hi. Odamıza girişimizi yaptık. Bakın çok tatlı böyle yatağı süslemişler. Balayı çift olduğumuz için. Bebeğim.
Şimdi odayı keşfetme zamanı.
Gerçekten bayıldım. Niko. Saçlar başlar dağıldı.
Nemden dolayı da çok farklı. Gel bir de terasımıza bakalım.
Yalnız odadan dışarı çıkınca o sıcak hava yüzüne çarpıyor.
Hazırlandık. Şimdi akşam yemeğine gideceğiz.
Evet. Çok acıktık.
Bakalım bizi ne bekliyor.
En son sabah kahvaltı ettik.
En son gerçekten uçakta yemiştik.
Başka yok yani.
Hadi gidelim.
Gidelim aç karnımızı dolduruyoruz.
Günaydın. Gözümüzü açamadan kahvaltıya gidiyoruz.
Bu kadar geç kalkarsak öyle olur.
Son yarım saat. Uyuyakaldık.
No.
Hadi bakalım. İlk defa paletle giriyor şu an. Ama burası derin gözüküyor. At kendini birden. Bugün Maldivler'de ikinci günümüz. Dün yorgunluktan pek e, bir şeyler yapamadık ama bugün havuzun tadını çıkarıyoruz. Şöyle göstereyim.
Günaydın. Bugün bizim üçüncü günümüz. Zaman çok hızlı geçiyor gerçekten. Kahvaltıya gidiyoruz. Saat ona kadar kahvaltı var ve şu anda dokuz kırk. Neden? Çünkü Onur Bey'imiz
Ne alakası var ya?
hazırlanamıyor.
<laughs> Yine ben oldum.
Estağfurullah zaten.
Oğlum geçen de hatırlıyorsan ben iki dakikada hazırlandım. Sen bir saat makyaj yaptın. Bekledik yani.
Bir kere.
Bu da benimki oldu.
Buraya geldiğimizden beri bu arada hiç kararmadık.
Ya güneşlenelim baksana şuraya.
Bugün bol bol denize gireceğiz ve güneşleneceğiz. Biraz yanalım yani. Şıpıdık şıpıdık. Evet, size tabağımı göstereyim. Yok yok. Ama senin tabağın güzel olmuş. Yeterli. Ama açık büfe olunca insan ne alacağını şaşırıyor.
Bir insanın önce gözü doymuyor.
Benim gözüm doymaz.
Karnım zaten doyuyor.
Öğle yemeğine geldik. Size de göstereyim neler var. Burası Asya mutfağı. Midye. Bundan istiyorum. Buradayım. Döner alalım. Döner var ya, döner. Yani Maldivler'de döner yemedik demeyiz.
Her şeyden yedik. Biraz daha Türk yemeğini nasıl yapıyorlar ona bakalım.
Good morning.
Örneğin.
Evet, biz bugün kano yapacağız. İlk defa yapıyoruz.
Aynen.
İstanbul'da da aslında yapmak istiyorduk ama nasip Maldivlere.
Yani Maldivlere kısmetmiş. İstanbul'da da yaparım ya. Oradakiler şeffaf falan.
Evet, çok güzel.
Ama
Aslında burada da şeffaf kano var diye biliyordum ama o ücretliymiş ve burada da göremedim zaten.
yani
Sıramızı bekliyoruz.
neyse alışkınız biz aslında. Deniz bisikleti yapmıştık Avşa'da.
Ama bu daha farklı. Canım dön. Çarpacağız. Öğle yemeğine geldik. Şimdi şöyle tabağımı göstereyim. Göstermeye utanıyorum ama. Yani her yemek sonrası diyorum ki bir sonrakinde çok almayacağım, az alacağım. Ama asla öyle olmuyor.
Ne oldu?
Makarna çok güzel.
Hı,
Sen sanırım kremalı makarnaları sevmiyorsun.
Ben mi? Evet.
Bunu tadalım. Bu sebzeli. Zaten vejetaryen yazıyordu. Bunun adı neydi ya? Ama hiç güzel görünmüyor. Aşk lobumun tabağını göstereyim. Sen aslında çok almamışsın yani dozunda. Patates almışsın, makarna, döner. Şu ne?
Biraz midem kötü o yüzden az aldım. Fazla karıştırmak da istemiyorum.
Peki senin bu yakışıklılığın?
Her zamanki halim.
Evet, çok mütevazi.
Öyleyim. Sen bu şey tavuk sandviç.
Tavuk sandviç mi?
Hı hı.
Hmm. Günaydın. Biz kahvaltıya geldik. Şu anda. Burada uyku düzenim o kadar Oturdu ki. Yani akşamları dokuzda onda falan uykum geliyor deli gibi ve dün akşam dışarı bile çıkamadık bu yüzden. Ama sen yine geç yatmışsın.
Benim uykum yok ki.
Nasıl uykun yok bu kadar erken kalktın?
Benim uykum yok bu şekilde yapıyorsun. Geç ya.
Benim işte oturunca tam oturuyor. Ya bu sabah mesela altı buçukta kalktım. Sonra dedim ki altı buçukta da kalkmazsın. Geri uyudum.
Tekrar uyuyorum. Ben de öyle ara ara uzanıyorum.
Sonra dokuz, sekiz buçukta kalktım ve artık daha uyuyamadım.
Bakıyorum sadece. Uykum varsa.
Bugün aslında burada hava kapalıydı, biraz bulutluydu yani. Ama yine de o kadar çok yandık ki. Yarın akşam da dönüyorum. Şimdi öğle yemeğine gideceğiz. Acıkmadık aslında yani ben çok acıkmadım ama. Aşağı kocacığım.
Hayır.
Hay. Acıktın mı hayatım? Ben hiç acıkmıyorum.
Yani sabahki o kahvaltıyı ben de yesem senin yediğin kahvaltı tabağını ben de acıkmam normal.
Bir de sonra mısır yedik ya.
Yani. Tüm her yerine.
Evet.
Son günümüz adam akıllı.
Evet ya. Buraya bırakıp dönmek istemiyorum. Öğle yemeğine geldik. Element
Element X.
Five Element var.
<laughs> five hundred twelve.
Five hundred.
<laughs> Hadi.
Five.
Yeah.
Five hundred twelve.
Thank you. Thank you.
Yağmuru da görmedik demeyiz.
Tatilimizin son gününde yeni yerler keşfediyoruz. Burası çok güzelmiş. Keşke daha önceden gelseydik. Ama inanın buraya gelmeye halimiz kalmıyordu yani. Yüzmekten vesaire. Burada ileride spor salonu var. Fitness. Onur bitkin. Çantamı taşıyor. Burada yeraltı restoranı da var bu arada, okyanusun altında. Fakat ne kadardı? Kaç dolardı? Kişi başı yüz yirmi beş dolar. Ee, yeraltı restoranı kişi başı yüz yirmi beş dolar olduğu için biz tercih etmedik yani zaten.
Şurası büyük. Ezgi. Online bölüm diyor bak burası.
Yemekleri vesaire iyiydi. Yani yüz yirmi beş dolar bir Türk olarak
Hello. Burası.
çok fazla. Evet, burası. Tatilimiz birazdan sürat teknesiyle adaya veda edeceğiz.
Evet. Maalesef. Her güzel şeyin sonu var hayatım. Yapacak bir şey yok. Onun da sonu geldi.